Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kazanç platformu ismi DBUT platformu arkadaşlar. Burası nedir arkadaşlar? Burası trade yapılarak para kazanan bir platform. Fakat arkadaşlar şu anda bu platform demo aşamasında, yani tanıtım aşamasında. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz buradan ne kazanıyoruz? Hani nasıl yapacağız derseniz. Burası arkadaşlar bir borsa, yani canlı ticaret yapılıyor ve şu anda sadece Bitcoin ve USDT üzerinden ticaret yapılan bir platform, tanıtım aşamasında. Fakat arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi BUT Wallet yazıyor. Yani DBUT tokenleri var arkadaşlar. Şimdi buradan ne kazanıyoruz arkadaşlar? Buraya ilk kayıt olduğunuzda arkadaşlar bakın şu BUT Wallet yazan kısımda bakın burada ne yazıyor? 1250. Buraya girdiğinizde arkadaşlar burası 1000 yazar. Yani 1000 tokenlik size bir hediye veriyor ve ayrıca arkadaşlar şu kısımda bakın Demo Wallet'te şurası sıfır olacak sizde arkadaşlar. Benim referans linkimle buraya kayıt olup girdiğiniz zaman geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Şu deposit var ya arkadaşlar. Deposit'e bir defa tıkladığınız zaman size burada arkadaşlar 10.000 dolarlık bir trade işlem hacmi veriyor. Yani bu 10.000 dolarla ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Trade kısmına gidip orada canlı ticarette al sat yapabiliyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim. Diğer bilgilere gelirsek arkadaşlar, şimdi derseniz ki ya tamam işte biz buraya girdik. Bize 1000 tokeni verdi. Biz bu 1000 tokene ne yapabiliriz? Arkadaşlar şu anda proje yeni olduğu için ben tanıtım videosunu izledim. Tanıtım videosunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Hatta birazdan da gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar bu tokenleri diyorlar ki ileriki günlerde hani bu işlem ücretlerinin ödenmesinde veya daha başka şeylerde kullanabilirsiniz diyorlar. Ve ayrıca ileriki günlerde promosyonlarda da kullanılabilir diyor. Yani arkadaşlar bu ne demek? Yani size burada verecekleri 1000 token ve ayrıca bu yani canlı ticarette de alsat yaparsanız bakın mesela bakın şurada bana 10.000 doları verdi. Ben 10.000 doları canlı ticarette arkadaşlar 10.149 dolara yükselttim. Tabi orada arkadaşlar alsat yapıp işte kazandıkça buradaki tokenlerin üstüne de ekleniyor. Mesela bakın 250 token daha ben buradan kazanmışım. Eğer ki bu proje yani dünya çapında tutulacak falan olursa arkadaşlar yani bu elinizdeki tokenleri arkadaşlar Tether'e çevirip de yani başka tokenlere çevirip de buradan çekme ihtimalimiz de olabilir diye düşünüyorum. Tabi bunlar sadece benim kendi düşüncelerim arkadaşlar. Ayrıca videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece kendi düşünce fikirlerimi ve tanıtımı içeren bir videodur. Bakın arkadaşlar burada benim elimde ne var? 10.149 dolarlık bir hacim var. Yani burada bana deneme parası veriyorlar. Bu yani bizim bunu çekemiyoruz arkadaşlar. Bakın şu kısımda trade kısmı var arkadaşlar solda. Bu kısma geldik. Nedir burası? Trade, yani canlı ticaret kısmı arkadaşlar. Sistem kendini sürekli arkadaşlar şu anda güncellediği için, yani geliştirdikleri için mesela şu alttaki göstergeler yoktu. Şimdi bunları yeni koymuşlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar demo hesabından aldığınız 10.000 doları burada kullanabilmek için yani sizlere verdikleri bakın Şu kısımda bir gösterge var. Buraya tıklıyoruz. Şu üst kısımdaki normal, hani buraya gerçek para yatırılarak yapılan yani bakiye arkadaşlar. Şu da arkadaşlar size verdikleri 10.000 dolarlık demo. Zaten burada 10.000 yazar. Bunun üstüne şöyle bir defa tıkladığınız zaman arkadaşlar artık burada işlem yapabileceksiniz. Peki işlemi nasıl yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Sizlere biraz onlardan bahsedeyim. Şu göstergede arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yeşiller alış yani çıkış arkadaşlar ve kırmızılar da satış yani düşüş. Şimdi siz buradan tahminler yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın her 30 saniyede bir işlem açılıyor. Bakın 30 saniyelik işlem periyodu. Tabi 7 dakikalık var, şu anda açık değil. Bakın tıklıyoruz. 30 dakikalık var, açık değil. Şu anda 30 saniyeyle tıkladığım zaman 30 saniyelik açık. Mesela bakın şurada bir saniye görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 21, 20 bu her seferinde 30'dan başlıyor. Geriye doğru sayım yapıyor. Arkadaşlar bakın sayfayı yenileme yaptım. Bakın şu anda gördüğünüz gibi son işlem alış. Yani arkadaşlar buradan derseniz ki yeni işlem alış olacak yani yeşil olacak derseniz buradan yatırım yapıyorsunuz. Eğer ki satış olacak derseniz buradan yatırım yapıyorsunuz. Tabi şu kısmın yanıp sönmesine de dikkat edin. Bakın burası kapalı olduğu zaman işlem kapalı. Yani burada işlem yapamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan ben bir işlem yapacağım. Bakın şu anda mesela sıradaki işlem biraz karışık. Bir düşüş oluyor, bir çıkış ama geneli nedir? Satış yani düşüş arkadaşlar. Şimdi şuradan ben ayarlamayı yapayım. Bakın üst kısımdan bir 10 dolar ekleyeyim. Bir 50 dolar ekleyeyim. Ayrıca az önce yaptığım işlemden de arkadaşlar bir 100 küsür dolar tekrar kazandık. Nasıl oldu? Evet arkadaşlar bakın şu anda yeni bir işlem açıldı. Ben diyorum ki sell diyorum. Yani satış olacak. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar yine burada ne diyor? Kazandınız diyor. Demodan diyor. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam bakiyem 10.273 dolar şeklinde gerçekleşti. Burada 15 saniye var. Biz yine buraya bir ne yapalım? 70 dolarlık sell diyelim arkadaşlar. Şu anda düşüşte. Bakalım yine kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Bekliyoruz yine. Şu anda 10.203 bakiyem var. Yani kaybedebiliriz, kazanabiliriz. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bakalım işlemi kapattı arkadaşlar. Tabi 30 saniyelik. Evet. Yani şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Mesela ben 10 saniye kala girdim ya işleme alıyor. Diğer işlemde geçmesini mi bekliyor? Öyle bir şey de olabilir. Yani ben elimden geldiği kadar sizlere arkadaşlar aktarmaya çalışıyorum. Oo, keskin bir düşüş oldu arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Evet yani bu işleme satış deseydik buradan gerçekten süper. Evet 136,5 dolar diyor arkadaşlar. Demodan yine bir kazanç geldi diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın 10.339 dolara yükselttim hesabımı. Bakın burada ayrıntıları da görüyoruz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman arkadaşlar yaptığımız an ve an işlemlerden ne kadar kazanmışız görüyorsunuz. Bakın burada son yaptığım işlemlerden. Mesela ne diyor? Demo işlemden 136,5 dolar kazandınız ve artı 50 EBAT token kazandınız. Pardon, DBUT token kazandınız. Nereye eklendi tokenler arkadaşlar? Bakın burası 1250 idi. Size gösterdim. Ne oldu? 1400. Yani arkadaşlar bu şekilde buradan işlem yaparak kazanabiliyorsunuz. Ve diğer detaylar nedir? Evet, şurada dashboard kısmına tıklayalım. Mesela dashboard kısmında da daha detayları görebiliyorsunuz buradan. Mesela burada alış ve satış 17 işlemden ne kazanmışım? İşte 494 dolar. İşte 6 işlemden de satış işleminden de 155 dolar kaybetmişiz. Toplamda arkadaşlar 339 dolarlık bir kazanç söz konusu diyor arkadaşlar. Ticaret kısmını şöyle bir daha tıklayalım. Demin sizlere gösterdim zaten. Yani mesela bakın şu anda alış şeklinde yükseliyor arkadaşlar. Mesela benim 10.339 dolar şu anda var arkadaşlar. Bakın şu yeni işlem alışı bir türlü yakalayamadık. Hep nedense düşüşe denk geliyor benim şeyler. Bakalım şurayı ben yine bir 50 dolar 60 dolar yaptım arkadaşlar. Bir işlem daha yapayım. Belki kaybederim, belki kazanırım, bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Şu anda işlem kapalı gördüğünüz gibi. Evet, bekliyor. Şu anda işlem açıldı. Yeni işlem bakın arkadaşlar bu sefer evet yine satmak diyorum. Bakın evet gördüğünüz gibi düşüş şeklinde burada belirdi. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Yani gördüğünüz gibi orada bir yeşil, önce bir yeşil yandı, hafif bir yükseldi, sonra düşüşe geçti. Ne yaptık? Direkt yani burada biraz arkadaşlar hızlı karar vermek gerekiyor. Yani şu paranın gerçek olduğunu düşünseniz, hani düşünürsek arkadaşlar belki bu kadar rahat işlem yapılamaz diye düşünüyorum. Çünkü gerçek parayla demo parasının arasında dağlar kadar fark var biliyorsunuz. Yani şurada mesela bir 500 dolarınız olsa daha daha çok çok dikkatli bir şekilde burayı analiz yapıp ona göre insanlar işlem yapar diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar şu süre bitmesini bekliyoruz. Bakalım biterken muhtemelen burada ya kazandınız ya kaybettiniz diyecek. Zaten şu arka şeyden de hani cüzdan kısmından da görebiliyoruz. Yani yaptığımız işlemler oradan da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Son yaptığımız işlemden işte evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 117 dolar daha bakiyemize eklendi. Ne oldu? Toplamda 10.396 dolarlık bir, evet gördüğünüz gibi şuradaki en son işlem, bakın cüzdan kısmından girdiğiniz zaman buradan da buna bakabiliyorsunuz. Tabi arkadaşlar bakın 50 token daha kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne oldu? Toplamda 1450 DBUT token buradan kazanmış oldum. Bakın bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu adamlar bu demo cüzdanı neden veriyorlar? Bu 10.000 dolar neden veriyorlar? Belli arkadaşlar. Yani insanlar böyle davet edelim. Girsinler, bir kullansınlar. İşte sisteme baksınlar. Yani buradan işte kazandıklarını ya da kaybettiklerini görsünler şeklinde. Tabi her seferinde kazanç olmuyor arkadaşlar. Yani ben Çok dikkatli bir şekilde birkaç işlem yaptım. Bakın burada kaybettiklerim de var. Mesela arkadaşlar burada yaptığım bir işlemden 11 dolar gitmiş. Bakın 25 dolar, 25 dolar. Yani 10 dolar. Bir de ben arkadaşlar elimde 10 bin dolar var diye hani kalkıp da burada 500 dolarlık, 300, 400 dolarlık işlemler açmadım. En fazla işte 60 dolar, 70 dolar, yani 100 dolar bile görmedik. Çok çok risk içeren platformlar bunlar. Yani borsa platformları. Burada kesinlikle arkadaşlar biz burada hani bunu tanıtıyoruz diye, yani burada hani yatırım yapılıyor diye gelip de buraya hani işte yatırım yapıp da yani ben de buradan kazanabilirim düşüncesiyle o şekilde kesinlikle girmeyin. Benim bu DBUT platformunu tanıtmamın amacı arkadaşlar tamamen şu ücretsiz DBUT token arkadaşlar. Yani adamlar diyor ki burada biz size 10.000 dolar demo cüzdanı veriyoruz. Gelin burada işte bu deneme parasıyla al sat yapın ve buradan DBUT token kazanın diyorlar. Ben de o mantıkla sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle benim amacım ya ben burayı tanıttım. Gelin siz de buraya gerçek parayla yatırım yapın da buradan kesin kazanırsın şeklinde kesinlikle öyle düşünmeyin. Kesinlikle de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım da tavsiye etmiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.